Hûn hemû xêr hatin. Îro cejna karkeran e, îro cejna gelê bindestan e. Cejna we pîroz be birawin. Hepinizi Şengal'ın, Rojava'nın, Kobani'nin direniş ruhuyla selamlıyorum. Emek sermaye çelişkisi başladığı günden bu yana kapitalizmin ve sosyalizmin cebelleşmesiyle şekillenen bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen dönemine kadar Türkiye'de de işçi sınıfının örgütlendiği, demokratik güçlerin geliştiği, grevlerin ve işçi direnişlerin geliştiği bir dönemde NATO Gladyosu paniğe kapıldı. Derhal bir müdahale edilmesi gerekiyordu diye kararlaştırıldı. Yerli işbirlikçiler ve NATO Gladyosu bin dokuz yüz yetmiş yedi Taksim Meydanı'nda başlattığı katliamlarla darbe hazırlığına bin dokuz yüz seksende hazırlık bir zemin bulması için sokak çatışmalarını, Maraş katliamını yaparak darbeyi geliştirdi. Ve seksen sonrasından bugüne geldiğimiz noktada işçilerin, emekçilerin örgütlendiği bir zemini ortadan kaldırmak için elinden gelen envai türlü çeşit oyunları ve hilleleri devreye koydu. kırk dört milyon nüfusu olan bin dokuz yüz seksendeki Türkiye'deki sendikalı işçi sayısı bir, iki milyon beş yüz binken bugün yetmiş yedi milyonluk bir ülkede sendikalı işçi sayısı bir milyon iki yüz elli bin civarındadır. Aslında işçilerin, emekçilerin bu gelişmesini engellemekteki temel neden sosyalizm korkusuydu. İşte bugün Taksim'de sıkı yönetim ilan eden, altmış iki tomayı devreye sokan, çevre illerde yirmi bir bin polisi o meydanı korumaya çalıştığı zihniyet nedir aslında diye baktığınızda işçilerin, emekçilerin birliğinden korktuğundandır. İşte kendi saltanatlarının yıkılacağını gördüklerinde işçilerin, emekçilerin örgütlü gücünü kesmek istediler. Yine bugün içinde bulunduğumuz koşullarda bir milyona yakın çocuk işçi çalışırken, yine taşeron işçilerin sorunları ortadayken, emeklilerin, işsizlerin, esnafın ve bütün halkın sorunları ortadayken yaptıkları hiçbir şey yoktur. Dindar bir nesil yetiştirme çabasındalar. bin dört yüz yıldır İslamiyet'in doğuşunda bugüne kadar bu insanlar, bu halkımız kendi inançlarını buraya taşımışsa on iki yılda A K P iktidarının bize dini öğretmesine asla ihtiyaç yoktur. Aslında en çok da buna Türkiye halklarının dini bütün kesimi karşı çıkmalıdır.
Barış süreci diye iki yıldan beri ülkenin hiçbirine cenaze gitmemesi hepimiz için onur verici bir durumdur. Ancak seçim beyannamesinde Kürt sorununun demokratik çözümüyle ilgili hiçbir bölüm bulundurmayan ve Kürt halkının ve demokratik kesimin hafızasıyla alay eder gibi seçim beyannamesindeki sayfayı düşürdüğünü, unuttuğunu söyleyebilecek kadar basit ve seviyesiz bir duruma düşmüşlerdir. Her yıl on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin kutlanma tarihi olduğunu bildiğimizde ve bir asırdır bunun böyle kutlandığını bildiğimizde yirmi dört Mart Ermeni soykırımını anma gününe Çanakkale Zafer Günü'nü kutlayarak bu halkın, Ermeni halkının, bütün ezilen halkların hafızasıyla alay ederek yaraları daha da kanatmaktadır. Biz diyoruz ki bunun kimseye yararı yoktur. Biz diyoruz ki otuz kırk yıldır bu ülkede yaşanan bu çatışmazlık sürecinde otuz kırk bin canımızın toprağa gitti bu süreçte ve milyar dolarların İngiliz sermaye güçlerinin hazinesine gittiği bu dönemde diyoruz ki hazineye, hazineye bu sermaye sistemine giden, bu silah tüccarlarına giden bu rantçı keserseniz işsizlere de, emekçilere de, dar gelirlere de, asgari ücrete de yetecektir. Onun için barış bir elzemdir. Bunun da tek bir koşulu vardır. Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü ve Kürt halkının özgürlüğüdür. Halkların Demokratik Partisi'ni bölge partisi olarak hep tarif ettiler. Bunlar bölücüdür dediler. İşte bugün Diyadin'de yapmak istedikleri, yapmak istedikleri provokasyona Kürt halkı bozdu. Çünkü beraberinde program yaparken, beraberinde hille yapma, düzen yaparken eskide Fethullahçılar vardı. Bu sefer yalnız yapamadılar ve burada halkın yüzüne, halk onları deşifre edip toplumun yüzüne çıkardı. İşte K C K operasyonlarında on iki yıl birlikte, cemaatle birlikte bu halka zulüm eden, adliye saraylarında insanları tıkan bu zihniyet çeliştiklerinde eli ayağı birbirine dolaştı. Korkunun ecele faydası yoktur. Seçim barajını Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra yüzde on beşe çıkarmayı düşündüler. Yüzde yirmiye de çıkarsanız Karadeniz'den Edirne'ye, Hakkari'den de Ahmet'e ve işte Dersim'de halkların egemenliği için, özgür birlikteliği için birlikte olan bütün halkların gücü karşısında hiçbir barajınız bunu önleyemeyecektir. Dersim'de de, Dersim'de de Alevilerin, Alevilerin yine Türkiye'de de tek bir katılacağı güç vardır. Bundan önce Alevilerin kendini güvencede hissedebileceği hiçbir parti yoktu. Asimilasyon sinsi politikalarını devam ettirdiler bugüne değin. İşte artık Aleviler sadece H D P'yi desteklemeyecek. Aynı zamanda bunun yürütücüsü konumuna gelmişlerdir. Ve bu duygularla, bu heyecanla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bijî Yekkulan, yaşasın bir Mayıs.